Değerli arkadaşlar, beyefendi her, her şeye cevap verme hakkınız yok.
Ama başkanım,
Sıranızı bekleyin ya.
başkanım en azından bir briefing verseydiniz bu konu
Konuştunuz.
Daha güzel olmaz mı başkanım?
hakkında.
Evet, başka söz almak isteyen meclis üyemiz? Yok. Değerli arkadaşlar, bir kere belediyemizin de imar şirketimizin de herhangi bir şekilde bir borcu yok. Oluşacak vergi borçlarına istinaden arsa takasında kullanılmak üzere sizlerden yetki talep ediyoruz. Geçmişte oluşmuş, süregelen, herhangi bir temerrüte düşmüş veyahut da ödenmemiş bir T L bir borcuna karşılık bu gündem maddesi gelmiyor arkadaşlar. Bunu bir kere altını çizelim. Tamam.
Daha önce takas yapıl, daha önce takas yapıldı mı başkanım?
Orada temettü etmiş yazıyor ya başkanım.
Bu borçlara karşılık daha önce bir takas yapıldı mı?
Yapıldı, buradan da geçti, meclisten de geçti zaten. Heh.
Tamamdır başkanım.
Şimdi şu an itibariyle herhangi bir borcu konuşmuyoruz. İkincisi, borçtan kasıt vergi borcu. Vergi borcu. Vergi borcu dediğinizde yapılan iş ve işlemlerin neticesinde devlete karşı olan yükümlülüğümüz. Öyle mi? Bunu önceden bilme şansımız var mı Suat Bey?
Üç aşağı beş yukarı biliyoruz, muhasebe biliyoruz.
Ha, üç aşağı beş yukarı. Ama size gelip de bizim üç lira beş lira doğacak bir vergi borcu deme şansınız yok.
Başkanım bilmiyoruz ki net bir
İşte ben de onu söylüyorum, bilmiyoruz diyorum. Zaten siz aynı şeyi konuş...
Tamam. Doğ- doğmamış borca niye şey veriyoruz ki yani?
Ha, vermiyoruz zaten. Yetki talep ediyoruz. Yetki talep ediyoruz.
Tamam, yetki, yetki verdiğimiz zaman o yetkiyi kullanacaksınız.
Ha, o yetkiyi kullanacağız, vergiye karşı kullanacağız. Şöyle bir şey yapmıyoruz. Günü geldiği zaman ya bu borcumuz vergi borcu, nihayetinde bu bürokratik bir süreç. Tamam mı? Borcumuz beklemesin. Bir an önce borcumuzu ödeyelim diye. Biz borcumuzun kaygısı bir belediyeyiz. Tamam mı? Başka belediyeler gibi böyle borcumuzu ödemeyelim, devlete borç takalım da orada dursun demiyoruz. Biz bir an önce borcumuzu ödeyelim diyoruz. Bunu öderken de devlet herkese adaletli bir şekilde yapmış olduğu iş ve işlemleri hiçbir şekilde siyasi polemik yapmaya gerek yok.
Bak başkanım burada bir dakika.
Buradan Kayseri Meclisi'nden de başka yerlere mesaj vermeye de gerek yok. Zaten mesajınız da gitmez, burada kalır. Tamam mı? O yüzden biz burada sadece kendi iş ve işlemlerimizle ilgili diyoruz ki Kayseri Kocasinan Belediyesi'nin eğer ki e, vergi borçları eğer ki kısmı fazladan oldu, doğacak, muhakkak ki doğacak çünkü iş yapıyor, çalışıyor. Bu doğacak vergi borçlarına karşılık şu aşağıda geçen okul arsası ve cami arsalarının bedelleri karşılığında belediyemizin mülkiyetinde olan bu arsaları yine belediyemize yüzde yüz hissedarı olduğu imar şirketimiz diyoruz, bunları ödesin. Diğer taraftan belediyemiz vergi borçları karşılığında vergisine karşı da bunları ödesin. He, şimdi burada ben aslında bir teşekkür beklerdim ama tabii ki bu büyük bir nezaket olurdu. Herhalde orada bir fazladan bu nezaketi beklemişiz.
Ya böyle bir şey yapılıyor. Hep konuşulan bir şey vardır. Kamudan destek almak, Ankara'dan destek almak, genel bütçeden destek almak. Arkadaşlar alası yapılıyor işte burada. Genel bütçe bize nakit olarak ödeyeceğimiz, cebimizden çıkacak, Kayseri'nin bütçesinden çıkacak, Kocasinan Belediyesi'nin bütçesinden çıkacak likit, nakit parayı diyor ki onun yerine sen para verme, sen o parayı kullan, ben senden bunun bedeli karşılığında edinmiş olduğum, bu da bir beceridir. Edinmiş olduğum kamuya ait, benim olması gereken, hazinenin mülkiyetinde olması gereken bir mülküm var ise diyor. Bunu diyor herkes yapamaz diyor. Herkes, her belediyede böyle mülk de yok diyor. Ama Kayseri belediyeler maşallah okulda yapıyor, camide yapıyor, sağlık ocağı da yapıyor, kamuya ait yerleri de yapıyor. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Rabbim birilerine bin eklesin. Onların yapmış oldukları bu katkılarla, bu desteklerle bu paralar tekrardan ikinci kez şehrin bütçesine katılıyor. Şehrin bütçesine giriyor. Şimdi buradan polemik çıkarmaya çalışıp da cami satılıyor demek, valla çok şeyler söyleyebilirim ama çok şeyler...
Biz cami satılıyor demiyoruz. Başkanım, ama burada kimse sorunlar almıyor.
Ya ben bir konuşayım ya, siz bir de konuşayım ya. Çok şeyler söylenebilir ama, çok şeyler söyleyebilirim ama dilime geliyor, düğümleniyor, kalıyor, söylemiyorum.
Söz alır başkanım.
Caminin ne demek olduğunu, camiyi satanlar
Kim?
bize dönüp de böyle laf edemezler.
Kim cami?
Caminin hassasiyetini, caminin saygınlığını bilen birileri olarak biz onun ne demek olduğunu biliriz. Okul yapanlar, kendi bütçesinden helal kazançlarından okul yapmış insanlar olarak neyin ne olduğunu biz çok iyi biliriz. Siz yerinizde oturacaksınız. O konuda haddinizi hududunuzu bileceksiniz.
Biz haddimizi hududumuzu biliriz Sayın Başkanım.
Ondan, ondan ötesine, ondan, ondan ötesine geçmeyeceksiniz.
Baş, başkanım.
Cami cami siz
Bu sözler kime sevgili başkanım?
Haddimizi hududumuzu biliriz.
Bu sözler kime sevgili başkanım?
ya siz sattı dediniz mi?
Haddimizi
Biz
Siz o
hududumuzu biliriz.
demedik öyle bir şey.
zaman niye alınıyorsunuz? E tamam, bitti o zaman.
Alınmıyoruz. Alınmıyoruz.
Biz haddimizi hududumuzu
Sattı diyenler alınsın.
Muhalefet, muhalefet
biliyoruz.
Sattı diyenler alınsın o zaman.
olarak alınırız tabii.
Başkanım.
Allah Allah, sattı diyenler alınsın.
Söyleyin.
Başkanım, bu lafı size söyleyenin Türkiye'de otuz beş tane cami
Onu adresine söyleyin, açık söyleyin.
Açık söyleyin başkanım.
yapmışlığı var. Ben size söyleyeyim.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kabul etmeyiz. Asla böyle bir söz.
Ya gocun, gocunmayın o zaman siz söylemediğiniz.
Ya gocunmacak bir şey yok.
Ben niye gocunuyorsun o zaman
O zaman gocunmayın ya.
Başkanım.
başkanım? Kimse
Gocunmayın o zaman ya.
Başkanım.
sorarlar yapmıyorsunuz da niye gocunuyorsunuz siz?
Başkanım, sözünüz bana sorun değil de bunu dediğiniz kişinin
Goc, gocun,
Siz niye
Hayır başkanım, gocunma
gocunmayın.
gocunuyorsunuz?
tane camisi var Kayseri'de.
falan yok.
Siz niye gocunuyorsunuz?
Gocunmayın o zaman. Diğer, diğer bir taraftan, diğer bir taraftan arkadaşlar, bu arsalar,
Elhamdülillah Müslüman ülkesinde salyangoz sattırmayız.
bu arsaların fiyatlarının bedellerinin belirlenmesi mevzusuna geldiği zaman bunlar zaten e, bedellenmesi maliye hazinesindeki değerleme komisyonunda, belediyemizin değerleme komisyonunda bu bedeller çıkıyor. Bugün için değil. Bugün zaten bu arsaları vermeyeceğiz. Günü geldiği zaman vereceğiz. O zaman da komisyondan bu bedeller geçtikten sonra bu takas işlemleri yapılacaktır.